Cardano, genellikle bir Ethereum Killer olarak nitelendirilirken, Hoskinson, Yahoo Finance'e Ethereum'un mevcut Proof of Work blok zincirini yeni bir Proof of Stake yenilemesi olan Ethereum 2.0 ile değiştirerek aslında kendini öldürdüğünü söylüyor. Hoskinson, Cardano'nun Proof of Stake'de pazar lideri olduğunu ve mücadeleye liderlik ettiğini iddia ediyor ve şunları söylüyor. “Bu mücadeleye biz liderlik ediyoruz, pazara ilk biz girdik, motor bir BMW'yi BMW yapmaz, bu onun bir parçası, ancak bütün bir ekosisteme, bütün bir şeyler koleksiyonuna ihtiyacınız var.” Cardano'nun yaratıcısı, Ethereum 2.0'ın yönetim konusunda boyun eğdiğini ve bu durumun, kurucuları emekli olduktan veya itibarını yitirdikten sonra ekosistemin gelişmesini zorlaştıracağını söylüyor. Hoskinson, ahşapla çalışan buhar makinesi ile karşılaştırdığı Bitcoin'den çok yavaş gelişen bir sistem örneği olarak bahsetti ve şunları söyledi: “Sistemi çaresizce geliştirmek isteyen Bitcoin çekirdek geliştiricilerine sahipsiniz. Çekirdek geliştiriciler akıllı sözleşmeler ve yan zincirler gibi birden fazla iyileştirme uygulamak isteseler bile hiçbir şey yapamazlar.” Son olarak, Ethereum 2.0 ve Cardano'nun farklı teknolojiler ve felsefeler üzerinde farklı kullanıcı tabanlarına sahip olduğunu iddia ediyor. “Afrika'da Ethereum'un umursamadığı görünen milyonlarca insanı getiriyoruz,” diyor. Sizler Cardano ve Ethereum rekabeti hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.